Lan. Ben nasıl kaçırdım
Lüfer miydi?
Bak üç kere dışarı hopladı sudan. Sudan dışarı hoplamasa ben o zaman şey yapmayacağım, anlamayacağım.
Lüfer. Taktı o. Ben aldım. Of of. Hasan ben güzel bir şey aldım ama sanki melanur.
Hadi inşallah hadi.
Bıraktı.
Hayır geliyor geliyor geliyor.
Oh. Aha. Sargoz bu. Kesin sargoz bak. O ne lan? Aa lüfer. Lüfer lüfer. Kesin. Aa levrek de olabilir lan.
Bek lan.
Levrek.
Oo levreğe bak. Çak çak.
Huhu. Oğlum senin tuttuğun lan levrek miydi acaba? Harika be. Harika be. Bak bak bak. Mustafa Onur abi. Çok güzel.